Ha, kestim.
Serin çaya durum başına daneleşiyor yani.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor? Kiraz hasadını devam ediyorsunuz galiba.
Evet, şu anda başladık. Yeni oluyor da işte. Tepelenden alıyoruz. Eren yerlerinden alıyoruz. Tepelen aldı mı aşağıda biraz daha ireliyor. Tane yapıyor. E, suyunu veriyoruz.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar e, sekiz liradan tut on iki on üç liraya kadar var şimdi.
Peki nasıl bu yıl durum?
Bu yıl durum e, gübreler, ötübreler bağlı ama e, geçen seneki nazaran biraz daha iyi yani.
Evet. Nereye gidiyor bu kiraz?
Bu dış devleti gidiyor. İhracat gidiyor yani.
Hmm.
İhracat e, memnun değil ama bir yerde son çaremiz bu. Gübreler çıkmış yüz yirmi, iki yüz yirmi, iki yüz otuz lira. Ee, çok şey yani yövmüyle çıkkın, yüksek.
Bir de
Gene de bunu şükür yani.
Allah korusun, çok yüksek bir ağaçlar.
Evet, evet. Biraz sezonu e, şu anda köyden bir ay önce köyde başladı. İşte bir ay e, da buraya çıktı. E, iki ay, iki ay aşağı yukarı en fazla.
abla kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsunuz siz şimdi?
Kirazı ufağına, yaprağına, çürüğüne ayırıyoruz. İki boy ayırıyoruz. Ufak boy, iri boy.
Evet. Nereye gidiyor bu kirazlar biliyor musunuz?
Onları biz satıyoruz, ihracata gidiyor işletmeye.
Hı.
Oradan da dışarıya ihraç ediyorlar.
Nasıl, memnun musunuz? Bir sıkıntı var mı bu yıl?
Bu sene memnunuz. Daha önce daha güzeldi, daha memnunduk ama Geçen senenin yanında bu sene memnunuz. Emeğimizin karşılığını az çok alıyoruz. Ha, işçiliği zor, ilaçlaması, sulaması, gübresi, buduması. Ona rağmen geçen senenin yanında bu sene iyi.
Ha Mehmet.
O boş verecekler ya.
Allah'dan.
Yani. Farklı olmaz mı?
Ramazan. Ne yapıyorsun?